Herkese merhabalar. Eylül'de ders çalışmakla L G S için sizlerle beraberiz. Bu ayın konusu ders çalışmaya odaklanmak. Ee, aslında iyi bir başlangıç için daha önce adımlar atmış olabilirsiniz. Ama o çalışmaya, o tempoya nasıl odaklanmalıyım ve aslında Eylül'ün ortasında açılacak okullar sonrasında da yeni düzene alışmak ve e, okulla beraber o çalışmayı nasıl götürebilirim, bunun hakkında konuşacağız. Bu ayın konusu bu. Şöyle bir gerçek var. Ee, konuşmamız gereken şey aslında e, bizim için geçerli olan o her ayın farklı farklı tavsiyeleri dediğimiz noktada ilk yapmamız gereken şeyin bir alışkanlık oluşturmak olduğunu kesinlikle bilmemiz lazım. Yani öncelikle ders çalışmaya odaklanmak istiyorsak bir kere e, başlangıçta ders çalışmaya alışmamız gerekiyor. Daha öncesinde L G S ile ilgili de yönlendirme videoları yaparken özellikle şunu bahsettik. Ee, yaz aylarında eğer sınav senenize geçiyorsanız e, olabildiğince hazırlıklı olmaya çalışın. yedinci sınıfı tekrar edin. E, özellikle e, eksiğiniz olan derslere odaklanın. Belki takviye alın. E, yazı iyi değerlendirmek bu anlamda gerçekten önemliydi. Ama artık dönem başlangıcı dediğimiz noktada biz biliyoruz ki Eylül'ün ilk iki haftası aslında okula hazırlık süreciyle beraber e, belki de çok böyle aşırı bir hazırlık süreci geçirmenize gerek olmasa da zihnen kendimizi tatilden çıkarmakla geçecek. Bunun için tam bir doğru odaklanmayı, e, yazın götürdüğünüz çalışmanın seri halde devam etmesini belki sağlayamayabilirsiniz. Ama E, bu noktada asıl kırılmamızın okullar başladıktan sonra olacağını özellikle söylemek istiyorum. Yani iş artık Eylül'ün ikinci haftasına geldiğinde okulla beraber bir L G S çalışması yapmaya başladığında şunu çok daha iyi fark edeceksin. Dersten birazcık daha koptuğunu. Çünkü e, okul dersi, o ilk başlangıç derslerin başlamasıyla beraber e, okul dersimi, sınav çalışması mı, nasıl bir hızda ilerlemeliyim, biri başka yerden gidiyor, diğeri başka yerden. Eğer ilave takviye bir kurs alıyorsanız e, ya da özel ders alıyorsanız farklı bir usulde başlıyorsa bu anlamda zorluk yaşıyor olabilirsiniz. E, bu ilk küçük bocalamayı uzun tutmamanız, belki ilk bir haftalık okul sürecindeki belki o sallantıdaki dönemi soru çözmeye gayret ederek, mutlaka evde e, takviye etmeye gayret ederek geçirmeliyiz. Belki hemen sekizinci sınıfın ilk e, başlangıç haftasında çok dolu dolu derslerle geçirmiyor olabiliriz dersleri. Ama kendimiz evde çalışmamızla ilgili süreçte özellikle soru çözerken mutlaka ama mutlaka o e, hani çözümü e, bulmalı ve kendimizi yavaş yavaş e, ekstra okuldan geldik ve ekstra bir ders çalışması ya da okuldan geldikten sonra biraz dinlendikten sonra soru çözümü kalıbına e, adapte etmemiz gerekiyor. Bu yüzden de olabildiğince alışkanlığı sağlarken Eylül boyunca e, bir konu çalışmasına ek olarak mutlaka farklı zamanlarda da çalışmanızı istiyoruz. Yani sen belki tüm yaz boyunca her sabah kalkıp güzel bir şekilde ders çalıştın, tamam. Ama artık e, günün iki farklı noktasında da çalışmayı sana önermek istiyorum. Çünkü okul hayatın başladığında çok yüksek bir ihtimalle sabahtan ya da öğlen başlangıçta olsun ki çoğunlukla sabah başlangıçta oluyor. E, bunun üzerine bir de akşam farklı bir e, vakitte e, dinlenme yaptıktan sonra da çalışmayı e, alışkanlık haline getirir. Ki zihnin o alışkanlığı kurdukça ona bir fazlalık gelmesin, bir zorluk gelmesin. En başta yaşadığımız şey hem okulun hem çalışmanın ilk başladığında gayet bize ağır gelmesi problemi oluyor. Ya okulu bırakıyoruz, çok başta önemsemiyoruz. Hani ilk zorunlu ödev sistemi dışında olabildiğince okulu belki de hiç tekrar etmiyoruz. Sınav çalışmamıza kendimizi alıyoruz. Hayır, bu şekilde ilerleyen bir sürecimiz olmayacak. Hele ki sınav dönemleri geldiğinde bazen sınav kendi L G S sınavımıza çalışmamızı aksattığımız dönemler bile olacak. Ama her fırsat bulduğumuzda açığı kapatmak, her fırsat bulduğumuzda ders çalışma, bir başına istediğimizde dersin başına oturma değil, bir düzen ve bir planla ilerlemek bu anlamda önemli. Ders çalışmaya alışmak, herhangi bir alışkanlığı da kazanmak için bilim insanları der ki yirmi bir güne ihtiyacın var. O zaman bu yirmi bir günün üzerine bir, hani her gün mutlaka bir şey yapmak rica ediyorum. Yani öyle ben çalışmaya başladım, ilk çok güzeldi, ilk on gün çok güzeldi, küçük bir ara verdim, devam ettim, öylelikle yirmi bir oldum değil. Her gün yirmi bir gün boyunca mutlaka L G S çalışması için bir şey yapmaktan bahsediyorum. Sonrasında artık hem okul için hem L G S için çalışmaya başladığımızda bir noktadan sonra artık ders çalışmak sizin için bir davranışa dönüşecek. Bilim insanları da işte o noktada diyor ki bizim için yaklaşık altmış dokuz günlük bir süreç, yani çoğunlukla bir davranışa dönüşme dönemini kapsıyor. Bununla beraber de yaklaşık iki üç ay arasında artık belirli bir zamandan sonra çalışmadığınızda kendinizi kötü hissettiğiniz döneme geçeceksiniz. İşte o zaten okullarla ilgili de sürecin belki sınav dönemi, belki ara tatil dönemi, belki de tatil dönemi dediğiniz noktasında. Onun için ne kadar erken başlar ve çalışmaya alışırsanız bu süreci o kadar iyi götüreceksiniz. Odaklanmayla ilgili sıkıntılarınız sadece kendi masanın başına oturduğumda yaşanıyor diyorsanız ne kadar aslında e, uzaklaştığınızı bu anlamda fark edebilirsiniz. Çünkü siz En az kırk dakika bir masanın başında bulunmaya öğrenim hayatınız boyunca aslında çok alışıksınız. Ama bundan birazcık uzaklaşmış durumdasınız. İşte tatil bize bunları getiriyor diyebiliriz. Bu yüzden de aslında yapmamız gerekenin bir noktada hani kendimizi olabildiğince konsantrasyon noktasında zirvede tutmaya gayret etmek ve konsantre süremizi de uzatmaya çalışmak olduğunu da özellikle söylüyoruz. İlk çalışmalarınızı belki Pomodoro usulünde yapabilirsiniz. Belki daha o kadar bile odaklanamıyorum diyorsanız yirmi dakikalık çalışmalarla başlayabilirsiniz. İlk hafta tüm çalışmalarınız yirmi dakikalık olsun. Sonrasındaki hafta tüm çalışmalarınızı yarım saate çıkartın. Sonrasındaki hafta tüm çalışmalarınızı artık kırk dakikaya minimumda e, ayarlanmış olsun. Bu sayede kademeli bir artışla çok daha rahat alışacağınızı da özellikle söylemek istiyorum. E, bizim için geçerli olan aslında e, bir noktada e, o alışmayı, o odaklanmayı kurduktan sonra artık her bir e, görevi yerine getirmek gibi düşünebiliriz. Kendimize zaman ayıracağımız dönemler olacak. Kendimize ders çalışma programlarında acımasız davranmayacağız. Başka aylarda yine belki e, Ekim'de e, ders çalışmak e, konusunda ya da Kasım'da ders çalışmak konusunda içinde bulunduğu noktada işleyeceğimiz birçok kısım olacak. Ne kadar soru çözmeliyim, ne kadar çalışmalıyım, nasıl ders çalışma programı çizebilirim gibi noktalarda aylık önerilerle yine sizinle beraber olacağım. Tüm seneyi beraber geçireceğiz. Sizler de merak ettiği noktalar varsa aşağıya bana soru yazabilirsiniz. Ee, ilk odaklanmamız için biraz daha sabırlı olmalıyız ve alışkanlığımızı kaybetmemeliyiz. Öyle bir hafta çalıştım, on gün çalıştım, ara verdim değil. Her gün mutlaka sınav için bir şey yapmak, her gün artık okula alışmak için de bir şeyler yapmak önemli. Okula gittim geldim, çok yoruldum, biraz yatayım, bugün olmadı bir şey, uyuyakalmışım, bugün bahaneler yok. Kendimize yavaş yavaş bir programa adapte etmeye çalışalım. En azından e, okul sonrasında günlük e, şimdilik minimum e, bir saatlik bir kısmı yakalayalım. yirmi dakikalık belki e, üç partı onar dakika arayla, on beş dakika arayla gerçekleşebileceğinizi, gerçekleştirebileceğinizi özellikle söylemek istiyorum. Tüm öğrencilerime, tüm L G S'cilerime yıl boyunca başarılar diliyorum ve tavsiyelerimle yine yanınızda olacağımı özellikle belirtmek istiyorum. Herkese iyi çalışmalar.